Gezici Mikrofon ekibi olarak bugün sizler için Muş halkına nefret ettiğiniz üç şey sorusunu sorduk. Gelin hep beraber cevaplara bakalım.
Galatasaray, dersler, bir de okul.
Teşekkürler.
Nefret ettiğim Fenerbahçe, e, soğuğu sevmem, bir de kibirli insanı sevmem.
Tamam, teşekkürler.
Fenerbahçe, Fenerbahçe, Fenerbahçe.
Abi bir bir arkadaşınız var, kendini çok yakışıklı zannediyor. Bu bir.
Nasılsın abi dediklerinde yakışıklıyım diyorum.
İki okul, üç sınavlar.
Tamam.
Gereksiz tripler, atarlar ve sınavlar.
Soğuk. Hmm, dışarı çıkmak, bir de uykudan uyanmak.
Ee, Abdullah diye bir arkadaşım. Dersler, öyle hayat.
Yalan, sözünü tutmamak, bir de cesaretli olmayan insanlardan nefret ederim.
İnsanların yalan söylemesi, ikiyüzlü olması ve etraftaki olan bitenleri görmemeleri.
Tamam.
Nefret ettiğim üç şeyden birincisi ırkçılıktır.
Vallahi yaşasın halkların kardeşliği.
İkincisi dinsel anlamda ırkçılıktır. Ee, diğer üçüncüsü de kendini aşmamış insanların kaprisleridir.
Nefret ettiğim üç şey maç izlememek, <laughs> e, aşırı tepki almak. Onun dışında üçüncü bir şey basit bir soru da insan aklına gelmiyor.
Hiçbir şeyden nefret etmiyoruz. Dünyada var olan her şey güzeldir, her şeyi seviyoruz.
Vize, final, büt.